Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin muhteşem görüntülerinden yeni videolarla yine sizlerle beraber. Çiftimizin en güzel görüntülerini, en güzel anılarını, en güzel anlarını bir araya getirip sizler için en güzel videoları hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.